Yapacağız. Dudak, burun, gözaltı, full face yapacağız sana.
E aşkım sonraki maymuna çenem gıdım var ya, şu gıdıyı ne yapabiliriz bacım?
O gıdını da eriteceğiz.
Nasıl eriteceğiz?
Onun bir işlemi var. Benim e, yaptığım bir işlem. Onunla tamamen gidiyor. Birçok fenomene yaptık zaten.
Tek seansla mı bitiyor?
Tabii ki.
E tamam geleyim o zaman kız. Nerede yerin?
Maltepe'de yerim. Ritim İstanbul'da.
Aşkım fazla fazla kendimle oynamayayım ya. Tek şu gıdımı bana yap yeter, bir de dudak dolgusu.
Sen gel beni kendi, sen kendini bana bırak. Seni bebek gibi yapacağım.
Kirpik yapıyor musunuz aşkım?
Kirpik yok bizde aşkım maalesef.
E ne yapacağız?
Yüzünü yapacağız komple. Cildine.
Kız ben daha önce hiç dolgu yapmadım ha hiçbir yere. Lider teşekkür ederim.
Dudağında dolgu yok mu senin?
Sadece dudağımda var bacım, başka yerimde yok vallahi.
Tamam sen gel kendini bana bırak diyorum.
Gelin mi acaba? Kaç saat buraya uzaktasın aşkım?
Yani şu an bir saat falan sürer.
Bir saat. O zaman yarın ben erken gelim de kaybolur muyum kız acaba?
Yo neden kaybolasın ya? Taksiye biniyorsun burada iniyorsun direkt. Zaten E beş de bizim yerimiz.
E tamam ben yarın geleyim. E, şu ama gıdım kız gıdım tam gider mi aşkım Beyza?
Tamam bekliyoruz seni yarın sabah. Gidecek ama işlemi yapacağız. Sonra birazcık ödem yapıyor. Sonra bol bol su tüketiyorsun. Masaj yapıyorsun. Mesela bak Aymira'nın falan gıdısını hepsini ben yaptım. Yüzü incecik oldu.
Uzun sürüyor mu peki bu?
Hayır işlem yarım saat sürüyor bütün işlem.
E tamam o zaman ben geliyorum. Kız yayınım açık olsa sıkıntı olur mu aşkım?
İşlemde e, yayın açtırmıyoruz ama şey video çekeriz hepsini.
Hmm.
Güzel bir video hazırlarız. Bilgilendirmeli bir şekilde paylaşırız.
E tamam.
Tamam mı?
Tamam kaçta ki sabah kaçta oradasınız?
Ee, sen kaçta gelmek istersen numaranı at bize. Sana konum atalım.
Tamam.
Saatini de ayarlayalım.
E tamam o zaman dur ben bir saati netleştireyim sana yazayım, numaranı at bana, ben sana WhatsApp'tan yazayım, olur mu?
Tamam. Tamam bir tanem.
Tamam canım sağ ol.
Öpüyorum seni. Görüşürüz. Bay bay.
Tamam. Kız sus. Gideyim mi kızlar? Aysude sağ ol aşkım benim. Aysude'cim teşekkür ederim, kurban verin.